Selamun Aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kart horozlarımızı salmaya aldık. Tüylerini artık döküyorlar burada parıldasınlar diye. Toprakta yıkanacaklar. Tüylerini parıldatacaklar. Yarın da nasip olursa mahmuzlarını bunların artık tüy şey oldu. Mahmuzlarını ayarlamamız lazım. Mahmuzlarını ona göre hem tavuklara zarar vermesin diye hem yarışta zarar vermesin diye mahmuzlarını ayarlamak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi uzun mahmuz tavuğu eşlerken tepesine bindiği zaman sırtında yara yapabilir, şey yapabilir ve yarışlarda da kırılabilir. Ondan dolayı şu mahmuzları bu tüy zamanı ayarlamak lazım. Biraz kısaltacağız onları. Yarın onları kısaltacağız. Onları da hem videosunu yaparız. Siz de görmüş olursunuz. Şimdi bunun, onun bir tanesi, şunun bir tanesi. Kart horozlarımın bu sol mahmuzu, sağ kısa, solu hafif şey yapacağız. Onlar tüyünü tamamlayana kadar uzatacaklar arkadaşlar. Şimdi hayvanlarımızı işte böyle dışarıya şimdi atınca buraya hemen kendilerini toprağa gömmeye çalışıyorlar. Hemen oraları eşelemişler, şey yapmışlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların mahmuzlarını kısaltacağız nasip olursa. Yarın da hayırlısı olsun. Yani tam emin değilim ama %80 onu düşünüyorum. Bunların mahmuzlarını kısaltacağız nasip olursa. Görüyorsunuz mahmuzları uzun. Ona göre ayarlayacağız. Bunlar tüydeki hayvanlarımız. Kartlarımız yani. Gel bakayım. Hani bakalım. Bu 2-200. Şimdi kartlığında kaç kilo olur? Bir tüye girip çıksın. Hep birlikte göreceğiz bakalım nasıl olacak, ne olacak. Mahmuzlarını ayarlayacağız. Evet. 12'ni de hafif yine ayarlayacağız. Yarın 1, 2, 3, yukarıda var 4. 12 normal. Bunu ellemeyeceğiz. Hafif bir düzeltme yapacağız. <laughs> Bu küllü horozumuzu da aşağıya indirdik. Aşağıya indirdik. Bunun da mahmuzlarını ona göre ayarlayacağız. Bu damızlık. Bu yarışmayacak. Bu küllerin babası arkadaşlar. Bu tam yabancı kan. Ağza, buruna, kelleye, kulağa bakın. Bu yabancı kan. Çok net ve ton vuruyor.
Bu da işte biraz burada dursun, tüyünü müyünü burada temizlesin, parıldasın. Şu şeyi de ona göre ayarlamamız lazım. Evet. Orada demek ki küllüler bunların yavruları. Dediğim gibi arkadaşlar mahmuzlarını, sadece mahmuzlarını ayarlamak için şey yapacağız. Burada hareme koyverdiğimiz hayvanlar. Hani benim oğlum gel. Evet. Bu imparator küllümüz. Bu imparator küllümüz. Böyle yalandan bir iki yeşillik atarsak hemen toplanırlar bunlar. Bir iki gündür yeşillik vermiyoruz bunlara. Hayvanlarınızı arkadaşlar yeşillik yedirmeyi ihmal etmeyin. Ben 2 günde 3 günde bir hayvanlarıma yeşillik getiriyorum. Tarladan kırdan toplayıp veriyorum yani. Yeşillik verirseniz hayvanlarınız daha güzel, daha sağlıklı, daha sıhhatli olur. Görüyorsunuz hayvanlar tüyde olanlar da var, çıkanlar da var. İşte çıkanlar artık yumurtaya geliyorlar hayırlısından. Evet, yani bir video yapmıyorum arkadaşlar. Sadece tüyde hayvanlarınızın mahmuzlarını kesin diye şey yapıyorum. Tüy zamanı, tam mahmuz kesme zamanı. Serdar, sana göndereceğimin kardeşi bu. Şşt. Hani bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Tüy zamanı geldi. Çattı. Hayvanlarınızı dediğim gibi mahmuzlarını ayarlayın. Yarışlarda kırılmasın, sıkıntı yaşanmasın. Evet, burada da bu şekilde yavrularımız pirinç yiyor. Şey yapıyorlar. Bunlar da böyle körpe yavrular, daha büyüyecekler de horoz olacaklar da. Da. Hadi gel bakayım. Gel bakalım Arap'ım. Hadi bakalım. Evet. Küllerimiz de demek ki yabancı kanın, kan horozumun yavruları bunlar arkadaşlar. Onları göstereyim. Bunlar yabancı kan Tüyünü kurutsun diye koyverdiğimiz kartın bunlar yavruları arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar piliç ayrıyeten. Şu kırma mıdır nedir bilmiyorum. Böyle bir tipsiz bir yavru çıktı. Nereden çıktı, neden çıktı bilmiyorum. Yumurta mı karıştı? Bunları şeyde <laughs> çıkartmıştık. Yumurta çıkartan yere vermiştik. Ama küllüye bakın maşallah. Hani bakayım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bunları nasip olursa yarıştırmayı düşünüyoruz. Bunları buraya indirmeden tarttığımda 2 kilo 250 gramdılar. Şimdi herhalde 2-300, 2-400 olmuşlardır, bilemiyorum da. Tartmadık. Tartmadık. Burada duruyorlar bu şekilde. Bu şekilde duruyorlar bakalım. Hani benim oğlum bakayım. Maşallah, boyuna fiziğine bakın arkadaşlar. Bu Arap yavrum, sevdiğim yavrularımdan. Hani benim oğlum bakayım, gel. Gel bakayım. Gel. Bunlar da işte kendimize bıraktığımız, ayırdığımız yavrulardan. Dur, dur, dışarıya yok, dışarıya yok, dışarıya yok. Biraz sen burada dur, biraz sen burada dur. Sen dışarıda çok gezdin. Hani bakayım, gel, gel. Hadi atla oraya. He? Tamam, tamam, adamsın sen. Evet, seni yarıştıracağım. Sözüm söz olsun. Hadi bakalım. Tüyünü müyünü kurut, hayırlısından. Hayırlısından tüyünü falan kurut. Ya nasip. Hani bakayım. Gel. Gel. Hani benim kızım. Hani benim kızım bakayım. Hani benim kızım. Gel. Çikita. Çikita gel. Gel buraya. Gel, gel, gel. Mamasını kıskandı hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi bugün de bu şekilde yapalım dedik. Dediğim gibi yarın nasip olursa, Allah sağlık sıhhat verirse bu kartları, mahmuzları nasıl, ne kadar kesilecek onları size göstereceğim. Siz de şey yaparsınız, uygulamalı olarak göstereceğim. Nasıl kesiyoruz, ne yapıyoruz size o şekilde göstereceğim. Bu videoyu onun için şey yaptım. Yani artık hayvanlar tüye girdi. Tüyde olduğu için bu şekilde ne yapıyoruz? Mahmuzlarını ayarlıyoruz. Çünkü tüyden çıktıktan sonra ayarlarsanız o mahmuz gelmez. Bu hem tüyünü kurutacak o arada hem de mahmuzunu tamamlayacak, getirecek. Ona göre daha sağlıklı, sıhhatli olacak. Evet arkadaşlar, bütün hobidaşlara hayırlı günler. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın, sağlıklı kalın inşallah.